But in twenty thirty, the great energy crisis began. With hardly any resources left on our world, global powers created the World Space Agency to look beyond the Earth for answers. The answer was found in helium three, a powerful isotope discovered in abundance on the moon. With it, humanity could satisfy its energy demand for decades to come. And so, in twenty thirty-two, mankind colonized the moon. Spearheaded by the Lunar Council, the W S A constructed several permanent settlements to harvest and process helium three. The resulting energy was transferred to Earth through a revolutionary energy network, the Microwave Power Transmission, or M P T. For a time, all seemed well. Then, one fateful night in twenty fifty-four, the lights went out. No energy. The M P T had gone offline, and communication with the lunar colonist was lost. Without earthly resources to launch a full-scale rescue mission to the moon, the World Space Agency was shut down permanently in twenty fifty-five. But a small group of former W S A colonists refused to accept humanity's bleak future. Determined to discover the colony's fate and to restore the M P T, they've been preparing their mission in an abandoned desert launch facility. Now, in twenty fifty-nine, they are ready to launch an astronaut to the moon. What awaits is unknown and unforeseeable, but the mission is clear. Deliver us the moon.
Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PLAYDAAY'den Emre Kırcan. Bu videoda sizlerle birlikte yeni bir oyunu oynayacağız efendim. Ee, oyunumuz gördüğünüz gibi Ay'a yolculuk yapmak için hazırlanan sanırım bir adamı oynayacağız. Ben bir ön açılış yaptım, bir baktım. Türkçe yamasını kurdum. Yeni oyun diyorum, yeni oyuna başlıyorum. Ve sizlerle birlikte bu ilginç hikayeye başlayacağız arkadaşlar.
Friends and family of the missing lunar colonists gather all around the world tonight in remembrance of the twenty fifty-four M P T blackout that resulted in a global power outage and the loss of contact with the lunar colony. The blackout caused global turmoil, which ultimately led to the closure of the World Space Agency one year later.
In other news, the recent formation of the largest dust storm on record has prompted climatologists to readjust their forecast of the equatorial desert's growth rate. As a result of the new storm, the desert could soon cover thirty percent of the globe's landmass. Several governments have pledged support for refugees, despite reports of recent The dust storm is expected to hit residential zones between the northern forty-ninth and fiftieth latitude lines by late afternoon.
Evet, oyunumuz başladı. Küresel ısınmanın yok ettiği
Space Agency's former M P T ground in the Algar Desert.
topraklarda, çöl fırtınasının içinde aydan enerji sağlamamızı sağlayan tesisteyiz.
Authorities have imposed a mandatory evacuation For countries north of the equatorial desert, temperatures are expected to be a mild fourteen degrees Celsius.
Bu tesiste abi, bu arada yazının bitmesini bekliyorum. Bu tesiste problemi te- tespit edeceğiz ve uzaydaki uzaydan aldığımız, yani aydan aldığımız enerjiyi yeniden dünyaya sağlayıp problemi çözmeye çalışacağız.
This was Nicole Taylor for World News nine. nine. A safe and peaceful day.
Bakalım başarabilecek miyiz? Ee, geniş sayılabilecek bir odada başladık. Burası bizim çalışma odamız galiba. Yakınlaştır diyoruz. Hmm. Burada az önce anlattığı hikayenin, olayın şeyini gösteriyor bize. Diyor ki M P T çevrimiçi. M P T aydan dünyaya güç aktarıyor. Mikrodalga güç aktarıcı M P T aydan toplanan helyum üçü beslenerek füzyon reaktörü içinde güç üretiyor. Onu yeryüzündeki alıcılara kablosuz olarak gönderiyor. M P T'nin tamamlanması on yıldan fazla sürse de enerji sinyali Ay kolonisinden dünyaya hızla gidiyor. Dünya Uzay Ajansı M P T'nin füzyon reaktöründen dünya nüfusunun yaklaşık yüzde yirmisinin ihtiyacını karşılayacak enerji aktarabileceğine inanıyor. Büyük, büyük ihtimal bu yüzde yirmi de Avrupa ve Amerika. Bu oranın hızlı bir şekilde artması bekleniyor. Sonraki on yılda M P T tüm dünyanın yetebilir enerji sağlayacağı düşünülüyor. Ops. Güzel. Geri diyelim abi. Geri. Şunu, şunu okuyabiliyor muyuz? Bunları okuyabiliyor muyuz? Karanlık bir çağ başlıyor diyor. Sadece şu yazıyı okuyabiliyoruz. İlginç. Büyük ihtimal Claire Fortune orada mısın? Bizim ismimiz Fortune'muş. Buralardan herhangi bir şey var mı? Bir bakalım. Bunlar ne acaba? Herhalde bunlar da şey. Radyomuz var. Şu yiyecekle falan alakalı bir şey olabilir. Ya da kaset çalar gibi bir şey olabilir. Bilmiyorum ne olduğunu. Şu ölçüm cihazı gibi bir şey. Bunlar da kutular ıvır zıvır. Burada uyuyoruz. Bavullarımızı falan almışız, gelmişiz tesise. Bu tesiste kalıyoruz. Bakalım burada neler var, okuyalım. Cesur bir astronot Ay'a gidiyor. Görevi Ay yüzeyini araştırmak, gizemli ortaya çıkarmak, yolsuz ve zorlu olsa da insanlığı kurtarmak. Ya her seferinde E S C basıyorum çıkmak için. Burada bir klima setimiz var. Masamızda neler varmış? Hmm, burada inceleyebileceğimiz bir şeyler daha var. Oku diyelim. Ops.
Fırlatma dizisi. Komuta modül blueprint'i. Hmm, yörünge, ikinci seviye, arka falan. Simülasyonlar sırasında bin kere yaptınız. Bunu yapabileceğinizi biliyorum. İyi şanslar. Acaba niye tesiste hiç kimse yok? Normalde hani iflas etse bile tesiste en azından bir şey olur ya. Bekçi zıvır zıvır olur.
One, do you read me?
Bir dakika, ayarlar diyorum. Birazcık kontrollerimizi hızlandıralım. Çünkü şey, görüntü kaydırmada sıkıntı yaşıyorum. Tamam. Böyle biraz daha iyi. Düğmemize basalım ve kıyafetimizi giyelim. Neden bu kıyafeti giyiyoruz arkadaşlar? Çünkü evet. Wow, sistem açılıyor falan yazıyor. Kolunda da akıllı bir tablet var.
Ground control to Fortuna one, this is Claire.
Kıyafetimizi giydik.
Please confirm radio contact.
Oksijen tüplerimiz var burada. Tab'a basıyoruz. Tab'a bastığımızda bilgisayar ekranımız açıldı. Kolumuzdaki bilgisayar ekranı. Kişi onayla diyor. Onaylayalım.
Radio contact confirmed. Make your way to the launch platform and prime the rocket for liftoff. We have to launch before the dust storm hits.
Toz fırtınası olmadan önce şeye gitmemiz lazımmış. Ee, aleti fırlatacak pozisyona getirmemiz lazımmış. Kapımız açılıyor. Hop, zorlayarak açtık. Ve kararmadan beş yıl sonra Fesenko uzay üsündeyiz.
Taurus five. It took us four years to get her ready for launch. But you need to hurry. The dust storm will hit this area in a few hours. If we don't succeed now, the Fortuna mission will be over for good.
Böyle bir tesis incelemek istiyorum. Wow, burada güneş panelleri falan var. Baya büyük bir tesis. Dünyanın enerjisini sağlıyor yani. O kadar önemli bir yer yapmışlar burada efendim. Tabii böyle atmosferler beni acayip geriyor. Düşünsenize. Yani devletlerin bile artık olmadığı bir bölgedesiniz. Çölün ortasındasınız. Bir tesistesiniz ve tesiste sizden başka hiç kimse yok. Tek başınıza tesiste hayatta kalmaya çalışacaksınız. Problemleri çözeceksiniz. İlginç. Burada konteynerlar var. Bu galiba bir şey. Neymiş bir bakalım. M T P A sağlayıcısıymış. Çanak anten yani bir nevi. Güç aktarma hazırlanırken babasının çalışmalarını yakından inceledi. Güzel. Bir daha taba basıp çıkıyoruz. Tabi açtığımızda şey eksik yazıları görebileceğiz. Burada çeşitli bidon, ıvır zıvır vesaire var. Büyük ihtimal eskiden yiyecek vesaire depolamak için kullanılan. Bu yarım kalmış ya. Bu tesiste birçok şey yarım yamalak duruyor. Mesela burada da kapımızı kapamışlar konteynerlarla. Okey. Rüzgarlı, rüzgarlı şeyin içinde, kum fırtınasının içinde yavaş yavaş ilerliyoruz. Rusça yazılar var. Bir dakika. Shift tuşuyla koşabilirsin diyor. Başka hangi dilde var? Rusça var. Rusça değil mi şu en üstteki? Galiba.
Bu tarafta neler varmış? Demek ki Ruslar da bu tesisle sponsor, bağlantı vesaire gibi ilişkileri var. Oo, içeri girdiğimizde şeye geçiyoruz. First person'a geçiyoruz. Okuyalım. Kablo çağının sonu. Arka taraf fosil yakıtlardan, kirlilikten arınmış bir dünya düşünün. Tüm enerji ihtiyaçlarınızın göz açıp kapayıncaya kadar karşılandığını, dünya ötesi enerji kablosu olarak iletilebilen bir enerji. Ulan böyle bir şey olsa ne kadar güzel olur harbiden ha. Hmm, burada birinin çocuğundan gelen bir mektup var. Annesi vefat etmiş. Teddy, ben ve Claire diyor. Teddy oyuncak ayısı. Babası Ayda. Kimin acaba? Bir kız çocuğu. Isaac ve Elizabeth'in. Katie'ymiş ismi. üç kilo, üç kilo doğmuş, kırk dokuz santimmiş. Teknik bilgi var. Böyle bir karavanım olsun isterdim ya. Böyle bir Ege turuna falan çıkmak. Ha, burada bir şey var. Neymiş bu? Tarayalım bakalım. Kayıp bir anne. Elizabeth kocası Isaac, Ay Konseyi'nde görev aldıktan sonra Johnson ailesini bir arada tuttu. Ölümden sonra Claire, Isaac ile yaşamak için Ay'a götürülmeden önce kız kardeşi Katie ile ilgilendi. Hem Isaac hem Katie kararmadan beri görülmedi. Belki hala buralardadır. Burası Katie'nin yatak odası galiba. Şey, yatak odası diyorum. Yatağı. Yatak odası yok. Ama cidden böyle bir karavan tarzı bir şeyle seyahat etmek isterdim. Hmm. Güzel bir karavanmış. Küçük müçük ama iş görür. Tuvalet banyo bir olur bunlarda ama bunda sadece tuvalet var. Banyosu yok. Burada da bir oturma bölümü var. Burada ne varmış buna bakalım. Ha, buna baktık. Öf. Tatlı tatlı resimler var. Babam Ayda. Babam Ayda hayvana biniyor falan filan. Okey. Şuralara bakalım mı? Buralarda gidecek bir yer yok. Devam edelim. V S A. Şirketimiz. Abi burada bayağı Rus yazılar falan da var. Sputnik anıtı. Tinkov Kozmodrom'un girişimini gösteren bir anıt. Tesis, Fortuna ekibi kararmadan sonra kendi operasyonunu kurup insanlığın uzay son görevinin hazırlıklarını başlamasından sonra terk edildi. Tabelada yıldızlara yazılı. Hmm, burada yıldızlara yazılıymış. Yıldızlara. Öyle bir şeyler. Ay çok kötü şey yaptım. Taklit yaptım. Hmm, şu dalgalanma efektini falan ne güzel yapmışlar. Unreal Engine'la yapılmış bu oyun büyük ihtimal. Şöyle tıklayalım. Açıl susam açıl. Oh-oh. E tabi eski tesis böyle arızalar olacak. Tırmanalım. Kesin yukarıda bunun açabileceğimiz bir şeyler vardır. Ne kadar güzel ayrıntıları yapmışlar ya. Bu mu? Hemen döndürelim.
Kıyafeti giymek için biraz erken mi davrandık yoksa buranın e, iklimle alakalı bir problem var. Yani insanlar nefes almakta zorlanıyor mu acaba bu tozda? Onun için mi giydik acaba bu kıyafeti? Her neyse, sonuçta tatlı bir görüntüsü var. Kim astronot kıyafeti giymek istemez ki? Bakar mısın?
Good. I see you're on your way up to the facility.
Güzel, tesise doğru gidiyorsun. Kontrol merkezi üst katta yer alıyor.
The control center is located on the top floor. There you can prime the rocket for launch.
Tamam, roket fırlatmaya hazırlayalım. Buradan mı gireceğiz? Yoksa buradan mı? Buradan değil. Buradan da değil. Şuradan kapıyı şuradan açacağız galiba. Aa, hiçbir yerden çıkış yok. Buradan varmış be. Wow.
It's been five years since we last received a microwave power transmission from the lunar colony.
Ay kolonisine mikrodalga elektrik aktarımı almamızın üstünden beş yıl geçti.
At first, no one believed it would be possible to transmit energy from the moon back to Earth.
İlk başta Ay'dan dünya enerji aktarımının mümkün olacağına inanmıyordu.
But the W S A proved the skeptics wrong.
Ancak V S A şüphelerin yersiz olduğunu kanıtladı.
Just like you will when you get the M P Ts back online.
Tekrar çevrimiçi yapıp dünyayı kurtarmamız lazım. Tesisin güzelliğine bakar mısınız? Rüzgar sesini duyuyor musunuz? Fırtına yaklaşıyor. Fırtına yaklaşırken biz de yavaş yavaş, yavaş görevimize doğru gidiyoruz. Etrafta tüpler, çeşitli kutular vesaire de var. Oo, kapı otomatik açıldı. İyi. Ha, burada şey... Aa, bu fenerle etrafta gezmek apayrı bir gerilim. Burada böyle tatlı bir statüs, yani heykel yapmışlar. Devam edelim. Burada ne varmış? Geleceğin enerjisi. Tamam, devam edelim. Bakalım buralarda... Abi şu dolaplardan falan görünce acayip bir şey yapıyorum. Gaza geliyorum ya. Keşke bizim de böyle bir alabileceğimiz, bu tarz dolaplar alabileceğimiz bir yer olsa. Yani şöyle bak, şu tarz böyle. Me- hafif metalik. Mesela böyle bir odam olsun isterdim. Beyazlar içinde bir ay üstünde çalışıyormuş gibi falan. Ya da bir laboratuvarda. He, şifre istiyor. Şifre bulmamız lazım. Şifre neredesin? Şifrecim. Ha, şurada. Topla. otuz beş kırk sekiz. otuz beş kırk sekiz. otuz beş kırk sekiz. Yeps. Hmm. Heh, camlar için ferah ferah hava gelsin biraz ya. Işık gelsin. Abi böyle bir tesisin içinde olduğunu düşünsene, ne kadar gerilimli bir, şey, gergin bir durum yani. Tek başınasın. Çölün ortasında bomboş bir tesisin içinde sorunu çözmeye çalışıyorsun.
Bir dakika. Ayarlardan yeniden bunu iyice yavaşlatmak istiyorum. Daha güzel, gerçekçi olsun. Yani böyle yavaş yavaş bakalım etrafa. Zaten acelesi olan bir oyun değil. Bak şöyle. Evet.
This building once functioned as part of the W S A, but it's been our home for many years now.
Bu bina bir zamanlar V S yaparmış. Ancak yıllardır bizim evimiz.
I still can't believe you'll be leaving here for good soon.
Hala yakında buradan ayrılacağımıza inanmıyorum.
The desertification of this whole region won't take long after the storm passes through.
Fırtına geçtikten sonra bütün bölgenin çölleşmesi uzun sürmez. Burada şeyler kalıyorlarmış. Çalışanlar burada böyle kalıyormuş da bunlar nerede yiyorlar, içiyorlar, yatıyorlar falan. Baksana hep. Ya böyle koskoca tesisi inşa etmişsiniz, tamam mı? Milyon dolarlık yatırım yapmışsınız. Çalışanlarınızı böyle şeylerin üzerinde mi, paletlerin üzerinde mi yatırıyorsunuz abi? Burada satranç oynuyorlar. Ya bu tarz şeyler benim şey yapıyor, şaşırtıyor. Okuyalım bakalım ne yazıyormuş. Uzay Teknoloji Dergisi. M P T'ye ne oldu? Taramadan bir yıl sonra. Arka taraf. Bu baskıyı dünya ünlü bilim adamlarının M P T çevrim dışı kalmasından neyin sebep olabileceğini, Ay kolonilerinde ne olacağını, insanların nasıl ilerleyeceğini tartışmaya devam ediyoruz. Ya E S C basmayacağım. İşte şu dolaplardan bahsediyorum. Bunların bir dandik versiyonu birçok devlet binasında, işte yurt binasında falan yıllardır var. Ama ben böyle daha kaliteli gözükenlerini görmek istiyorum. Burada ne var? Bir tane kask daha var. Burada ne varmış abi? Hiç. Okey. Tesisimize devam ediyoruz. Düğmeye basabiliyor muyuz? Basalım bakalım ne olacak. Hiçbir şey. Ya burada kalmak çok saçma olur yani. Şu, şu yatakhanede yatmak çok saçma olur abi askeri sistemde. Milyon dolarlık proje yapmışız. Kendi odamız yok. Hadi odamızı geçtim. Tuvaleti bilmem nesi falan bile doğru düzgün değil. Bak burada görüyor musun? Boru hatları. Bu havalandırma sistemi galiba sökülmüş, dökülmüş. Tabii yıllarca bakım yapılmamış. Tesis bozulmuş her şeyi. Neyse. Hmm, burada bir şey var. Arayalım bakalım neymiş bu. Abi iki bin elli dört kararması arkasında sırrı ortaya çıkarmaya, M P T bağlantısını tekrar aktif hale getirmeye Maria Gonzalez Fortune ekibini V S A'nın küllerinden diriltti. iki bin elli üçten beri Maria'nın ekibi gizli gizli çalışıyor. Güzel. Peki abicim daha ciddi bir çizim olsa olmaz mıydı ya? Böyle ilkokul şeyi gibi çizmişsiniz buraya. Burası biraz daha üst mevkide birinin çalışma odası herhalde. Baksana masası falan var. Masa da çok güzelmiş ya. Böyle bir masam olsun isterdim. Bunu da tarayalım. Bu neymiş? Maria'nın kırık A S ünitesi. iki bin kırk sekiz Huygens Spiral Slips arızasından kurtulan birkaç kişiden biri olan Maria, hasarlı A S A ekibinin ekipmanının yanında dünyaya getirdi. Huygens araştırma tesisinde cihazın yakaladığı holografik kayıtları kurtarmak umuduyla A S A ekibini tamir etmeye çalışmış. Hmm, böyle bildiğin tornavidayla falan bu aleti tamir etmeye çalışıyormuş. İlginç. Bu neymiş? Yıllar önce bir uzay istasyonunda tanıştık.
Arızadan kurtulmuştuk. Bana yardımcı olabileceğini umuyorum. Mouse'la bunu heh, aşağı doğru indirebiliyor muyuz? Merhaba Maria. Evet, hatırladım. Holografik veriler benzersiz bir donanım bileşeninden geçer. Bileşeninden geçer. Bileşen, bileşeninden geçer. Yazılım konusunda daha uzmanım. Bu nedenle Pearson'daki meslektaşım Rolf Robertson, Robertson, Robertson ulaşmalısınız. O mükemmel bir tamircidir. Hmm, bunu adam, bir adam bulmaya çalışmışlar tamir işi için. Bu neymiş? İnceleyelim. Okuyalım. O gün kaybettiğimiz kişilerin anısına dağıtılmış bir şey. Anı. Burada da mum yakmışlar. Bu bir şey. Anma töreni. Burada da yine çalışmalar yapıldığına falan dair şeyler var. Ya sürekli aynı şeyler tekrarlamış ya. Yeni başka başka hikayeler koysalar güzel olurmuş. Bu neymiş? Fortuna. Burada küçücük küçücük bir bitki var. Bu bitki burada nasıl yaşamış? Ö- ölü herhalde bu. Yapay. Sahte bitki. Wow, tesisin içlerinde doğru hızlı ilerliyoruz. Ulan korkunç bir şey çıkarsa acayip tırsarım abi ben şu an. Müthiş atmosfer ortama girdim. Buradan gideceğiz galiba. Bu kapı açılmıyor. Burası da açılmıyor büyük ihtimal. Burada benzin bidonu, <laughs> persil bidonu falan var. Bu ne acaba? Ne tuhaf bir alet böyle. Bunu kenara çekeceğiz galiba. Ha, böyle şeyler yapabiliyoruz. Bir şey tutup sağa sola itme vesaire gibi şeyler var. Tamam, bırakalım. Yemekhanedeyiz arkadaşlar. Tesisimizin yemekhanesi. Tabii karanlık olduğu için pek bir şey gözükmüyor. Bunlar ne acaba? Ne tüpü? İçecek falan mı? Ya da şey mi acaba? Yemekhanede yiyecekleri falan ısıtmak için hani kullanılan bir tüp falan bir şey mi? Ama bu enerjilerini şeyden sağlıyorlar. Aydan sağlıyorlar. Bunlara ne gerek var abi? Dumbbell mı lan o? Ne bu? Tekerlek mi? Galiba şunun tekerleklerinden. Okey. Böyle şeyleri incelemeyi seviyorum. Baya detay çalışmış adamlar. Biz de inceleyelim. Vay be, yemekhaneye bak. Burada da yemek yiyorlarmış ama. Ba- <clears throat> Konuşamadım. Bayağı adam çalışıyormuş. Bakar mısın? Bu en az bir otuz kırk kişi vardır burada çalışan. Ne içiyorlarmış? Kola var galiba. Bira mı lan şunlar? Galiba bira. Burada böyle bir kutu gibi bir şey var. Tabletlerine bakalım. Klasik tablet, okey. Böyle özel bir şeyler var mı acaba diye bakıyorum. Bu neymiş? Hmm, galiba kapatma emriyle alakalı bir şey. Şurada bir şey var. Ne bu? Oyun oynamışlar burada. Yemekhane iç kısmına girebiliyor muyuz acaba? Hemen gidelim yemekhane iç kısmına. Burada ne varmış? Bunlar böyle kutu halinde yiyecekleri veriyorlar. Sen açıp paket şey gibi, konserve gibi açıp yiyorsun galiba.
Buraya giremiyoruz. Kapalı. Bakar mısın? Tabaklar da burada. Burada da içecekler var ama bunlar nasıl buzdolabı böyle? Buzdolabı gibi değil. Bozulur içecekler o şekilde. Burada bir tane sebilimiz var. Düğmeye basalım. Bir tane daha bas. Bir tane düştü. Okey. Bu ne? Fortuna bir. Geliyoruz. Dinleyelim.
Isolated three plausible causes.
M P T'nin kararmasının üç sebebi olabilir.
One, the transmitter at Pearson.
bir. Pearson Uzay İstasyonu'ndaki verici.
Claire.
There you are.
Claire işte buradasın diyor.
Come on, we're celebrating in the other room.
Hadi diğer odada kutlama yapıyoruz. Herkes seni arıyor.
Everyone is looking for you.
I need to go over this one last time, Maria.
Son bir kez daha bunun üzerinden geçmem gerekiyor Maria.
We've been over it before, multiple times.
Daha önce defalarca üstünden geçmiştik. Gayet iyiydi.
Good. Come. It's time to join the party.
Hadi partiye katıl.
It won't take long.
Eğlenelim.
I'll be right there.
Uzun sürmeyecek. Birazdan orada olacağım.
A true Johansson.
Gerçek bir Johnson'sın.
Once he set his mind to something, I could never convince him either.
Johnson'sın. Johnson. Bir kere e, yok dedikten sonra onu asla ikna edemezsin.
You're just as stubborn as your father.
Aynı baban gibi inatçısın.
Probably the only thing we have in common.
Muhtemelen tek ortak noktamız bu.
I, I just don't understand why he didn't restore the M P T connection. He invented the damn thing. And now it's just us. No one else is even trying. If we fail...
Remember what I told you.
Sana dediğimi hatırlıyor musun?
If it can be done, then we're going to do it.
Yapabilirse yapacağız.
That's all we have to focus on.
Yapılabiliyorsa yapacağız.
Go over your notes. Join us when you're ready.
Odaklanmamız gereken şey bu.
All right.
Notlarını gözden geçir.
Causes of the blackout.
Vermeden.
Right.
Bitti.
Secondly, it could be one of the network errors.
Hmm. Bak bu çizimler daha güzelmiş. Bunlar üç D çizimler. Az önceki gibi tahtaya karalanmış ilkokul çizimleri değil. Vay, tarayalım bakalım bunu. Verilerimize bakalım. Roket modülü. Üniversitenin direkt, eki-, direkt ekibe seçilen Claire Johnson, Fortuna görevi için Taurus beş roketini tasarladı. Claire iki bin elli dört kararmasından sonra Ay'daki babasının ve kız kardeşinin durumunu ortaya çıkarmak için, demek ki Ay'la bir şekilde iletişim kesilmiş. Hiçbir şekilde iletişim kurulamıyor ki. Buradan bir ekip yollayarak oradaki şeyi çözmeye çalışıyorlar. Sandalye de duruyor ya. Ya ortam çok hoş duruyor. Böyle bir şey varmış. İnceleyelim bakalım. Neymiş bu? Oku. Sevgili Bayan Johnson. Mahkeme babası Isaac Johnson'ın akrabalığının sonuncusu olan anne Elizabeth Johnson'ın zamansız ölümünden sonra Katie Christian, Christina Johnson'a karşı tam bir gözaltı hakkı tanınmasına karar veriyor. Şu anki vasiyesi olarak Katie'nin babasına kavuşmak için Ay'a güvenli bir şekilde geçmesine getirmesine emin olmak görevlendirdiniz falan filan. Hakim görev yazısı yollamış. Demiş ki git yap. Kurtar. Aileni kurtar. Burası da yemekten sonra gelip çalıştıkları yer diyeceğim de çalışma yemekhane ile kontrol merkezinin bu kadar dip dip olması da ya sonuçta tesis ne kadar olacak ki dedim.
Böyle bir tane tripod koymuşlar şuraya. L E D aydınlatma takmışlar. Hmm. Bazı yerlerde hala ışığın olması iyi. Bak burada birkaç damacana kalmış. Ne var? Şurada yastık gibi bir şeyler var. Çantalar var. Buradan gidiliyor. Bakalım buradan nereye gidiliyor? Ya buradan gidilmiyor. Buradan geldik. Bunlar neymiş? Ha, ıvır zıvır. Okey. Elektriksel, elektrikle alakalı bir şeyler. Te tesisat, zırt pırt bir şeyler yani. Bilemedim ne olduğunu, <laughs> emin olamadım. Havalandırma sistemleri. Burada bir başka bir alet var. Ne olduğunu bilmedim. Ne kadar çok detay yapmışlar değil mi? Böyle bir oyun için detay çok fazla. Feneri de kendi kendine kapıyor arada. Ops. Burada bir tane kitap var. Alabiliyor muyuz o kitabı? Hayır, alamıyoruz. Burada böyle dolaplar var ama şu dolap bir yan düşmüş. Galiba sarsıntı falan yıkılmış ya da sığdırmaya çalışırken o kadar yapabilmişler. Ama onun öyle durmaması lazım. Ve kontrol merkezindeyiz.
You're in the control center. Get the rocket ready to launch as fast as possible.
Roketi mümkün olduğunca hızlı şekilde fırlatma tesisine hazır. Şurada bir bilgisayar var. Fakat bunu demeden önce yirmi beş dakika olmuş videomuz. Birinci bölüm burada bitiriyorum. İkinci bölümle devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle.